Değerlere Yolculuk.
Efendim merhabalar, Değerleri Yolculuğa hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Program yapımcımız Zehra Nuhoğlu, bendeniz Halil Yıldırım ve bu hafta Teknik Masa'da Ekrem Çulhabe ile program size ulaşıyor. Kulaklarınız bizdeyken bize de mesaj atmak ister ve programımıza katılmak isterseniz her zaman olduğu gibi Facebook'ta Değerleri Yolculuk sayfamızdan bize ulaşmanız mümkün. Efendim, mümin için tevhid akidesi inancın tam da ortasında diyebileceğimiz bir önem arz etmekte. Biz tevhid akidesini önemsiyoruz ama acaba gerçekten bizim önemsediğimiz tevhid akidesi gerçekle ne kadar örtüşüyor? Bunu konuşalım dedik. Tevhidin fert ve toplum üzerindeki değeri nasıl anlaşılır ve gerçek tevhid akidesi nasıl olmalıdır dedik ve çok değerli bir konuğumuzu davet ettik. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kelam Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ahmet Akbulut Hocam. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hocam, Hazreti Adem'le başlayan bir süreç aslında birleme, gerçek yaratıcıyı hissetme, kabul etme, tasdik etme. Fakat ahir zaman ya da kıyamete kadar sürecek olan ve her insanın muhatap olduğu bir değerse, insanların ahirette Allah'a inanan ya da inanmayan diye ayrıldığı bir noktada ya da bizim böyle tanımladığımız bir noktada tevhidin bu kadar önemli olduğunu görüyoruz. Ama gerçek anlamda acaba yakalayabildik mi tevhidi? Önce tevhid nedir ve gerçek anlamda yakalayabildik mi?
Teşekkür ediyorum. Tevhid Allah'ın varlığı ve birliğine benimsemeye biz diyoruz. Yani alemi yoktan yaratan gücün yalnız Allah olduğunu kabul etmektir. Vacibül vücut olarak ifade ederiz biz bunu. Ve Allah'ın yanında başka ilahlar kabul etmemenin adıdır. Ne olursa olsun.
Allah'ın yanında başka ilahlara yer vermeme adıdır. Niçin bu önemlidir tevhid? Çünkü bu insan onurunun, insan şerefinin korunması bakımından çok hayatidir. Zira Cenab-ı Hak hiçbir kulunun vekaletini başka bir kuluna vermemiştir. Onun için her bir insan Allah'ın orijinal kulu olduğu gibi Allah'ın da muhatabıdır. Zaten Yüce Allah'ın insanlara kitap göndermesinin anlamı da budur. Onun için hiçbir insanın diğer insan üzerinde bir otoritesi yoktur.
Bu çok önemli bir şey.
Ama dini anlamda söylüyorum onu, otoritesi yok, siyasi anlam başka bir şeydir. Dini anlamda söylüyoruz. Onun için herkes Allah'ın orijinal kuludur. Doğrudan Allah'a bağlı olması gerekir. Böyle eşrefi mahluk olan bir varlığın Allah'ın dışında başka ilahlara gitmesi ya da onları benimsemesini Cenab-ı Hak insanın onuruna yakıştırmamıştır.
Şimdi başka ilahlar deyince hep bizim aklımız müşrik toplumlarda Allah'a inanan insanların hemen yanı başında başka tanrılardan da yardım istemesi geliyor. Fakat bunun derinlemesine incelediğimizde aslında sadece bir putun ya da herhangi bir ilah olarak algıladığımız şeylerin çok ötesinde şeylerde tevhidin anlaşılmasına mani olabiliyor. Yeri geliyor makam, yeri geliyor para. Bazen Allah'ın emirleri karşısında sizin sahip olduğunuz şeylerin karşı karşıya geldiği durumlarda eğer biz kendimize ait değerleri onun önüne geçiriyorsak yine tevhidi tam anlamamış sayılır mıyız hocam?
Sanki orada bir yanlışlık yapmış, önemli bir yanlışlık yapmış oluruz. Biz temel değer olarak değerlerimizin merkezine Allah'ı koymak durumundayız. Tevhidin zaten vurgusu budur. Eğer Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i celile buna dikkat çekerek, ey insanlar, efendiniz bir tane mi olsun, iki tane mi olsun ya da üç tane mi olsun, hangisini istersiniz? Çünkü biz insanlar tecrübeyle biliriz ki bir insanın efendisi ya da emredeni, öyle diyelim, çok olduğu zaman o insanın huzur bulamaz.
İflah olmaz.
Onun için Cenab-ı Hak insanın şerefini, tevhid insanın şerefini korur. İnsanın onurunu korur. Onun için Allah'la insan arasına, Allah'la birey arasına hiçbir varlık girmemelidir. Zaten Cenab-ı Hak bunu yasaklamıştır. Şirk de onun adıdır. Putperestlik de onun adıdır.
Aslında tevhidin olduğu yerde sizin bir ifadeniz tesadüfe de yer yok.
Şimdi onu şu bakımdan vurgulamak lazım. Önemli bir şeydir o. Çünkü alem Allah tarafından yaratılmıştır. Alemin yasalarını Allah koymuştur. O bakımdan Alemde tesadüf olma imkanı yoktur. Bir yaprak bile onun yasaları doğrultusunda düşer. Onun için rahatlıkla diyorum ki tevhidin olduğu yerde tesadüf yoktur. Bu bize çok önemli bir şey verir. Bir yerde başarısızlığa uğradığımız zaman nerede yanlış yaptık diye kendimizi sorgulayıp sorunumuzu çözmemize de vesile olur. Topu taça atmayız. Amiyane tabirle nerede hata yaptık? Çünkü bu çok önemli bir şeydir insanın gelişmesi bakımından. Zira insan hatasını kabul ettiği zaman çözüm bulabilir. Hatasını kabul etmeyen insan çözüm üretme şansı yoktur.
Yeryüzünde Allah'ın koyduğu cari kanuna sünnetullah deniyor. Siz bu sünnetullah'ı anlamak için gayret sarf ettiğinizde en hassas hesaplarla anladığınızda sonuca ulaşabiliyorsunuz.
Kesinlikle uğraşırsınız. Çünkü Allah'ın yasaları var orada. Değişmiyor.
Allah'ın yasaları değişmediğine göre insan içinde eğer bu yasalara ve tabii akışa bir meyil ve onun peşinden koşma söz konusu olduğunda sonuç alınması mukadder.
Mukadderdir. Zaten görevimiz de budur. Eğer burada alamadığımız zaman biz nerede yanlış yaptık, niçin alamadık diye dönüp kendimizi sorgulamamız lazım.
Hocam biz kendi kendimize diyoruz ki biz Allah'a inanıyoruz, biz üstünüz. Ama şöyle geriden başlayarak ya da günümüzden başlayarak geriye doğru gittiğimizde bugün 1,5 milyara yakın bir İslam coğrafyası var.
Eyvallah.
Kur'an diyor ki inanıyorsanız üstünsünüz. Ama bakıyoruz her yerde bir savaş, bir bomba, bir geri kalmışlık, bir ekonomik kalkınmışlığın çok ötesinde hayattan kopma, bilimden kopma hep İslam coğrafyasında. Hani inanıyorsanız üstündünüz. Ayetinin karşılığı nerede hocam?
Şimdi burada Cenab-ı Hakk'ın ayetinde mi bir problem var, <laughs> Müslümanlarda mı bir problem var demek istiyorsun Halil Hoca? Eyvallah. Müslümanlarda bir problem var. Çünkü Cenab-ı Hak ölçüyü koymuş. Net bu. Müslüman, bu dünya Müslümanın olacak, ahiret yalnız Müslümanındır. Yani Müslüman dünyada da üstün olacak. Demek istiyorum ki Müslümanın dünyası güzel olmak zorundadır. Dünyası güzel olanın ahireti güzel olabilir. Değil mi? Duamızda öyle değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene. Biz bunu ıskaladık, gözden kaçırdık.
Onun için Müslüman dünyada da maddeten ve manen başkalarından, Müslüman olmayanlardan üstün olmak zorundadır. Bunun ölçüsü de nesneldir, fiziktir. Fiziki yasalardır. Yani görülebilirdir. O demin söylediğiniz şey bugün teknik bakımından, üretim bakımından, ahlak bakımından, değil mi? Cemiyetin huzuru bakımından en gelişmiş olması gereken ülkeler Müslüman ülkeler olmak zorundaydı. Ama bu olmadığına göre biz dönüp nerede yanlış yaptık, niçin yaptık diye ilmen bunların sebeplerini ortaya çıkarmak zorundayız. Biz bunu yapamıyoruz. Burada biz madem ki böyleyiz, hatta biz züğürt tesellisi diyebileceğimiz dünya zaten gavurlarındır, ahiret bizimdir gibi anlaşılmaz bir mantıkla, hatta Hazreti Peygamber'e atfedilen bir hadisle, işte dünya müminin zindanıdır tarzında bir hadisle bunları geçiştirmeye çalışıyoruz. Bunlar çok yanlış şeyler. Çok yanlış şeyler. Onun için Müslüman dünyada eğer bunu beceremiyorsa nerede hata yaptığımızı bulup bunu becermek zorundayız.
Hocam bu mağlubiyet ya da mağduriyet de diyebileceğimiz bu konum sanki biz buna neden olmamışız gibi faturayı Allah'a kesme ve takdir ilahi budur deme, hatta kişisel sıkıntılarımızı, hatta kişisel mağlubiyetlerimizi de Allah'a fatura etme gibi bir durumda da karşı karşıya kalabiliyoruz.
Biz bunu kader meselesi içinde aldığımız önemli bir konudur bu. Bu insanın biraz tabiatında kusuru kendinde değil başka bir şeyde arama bir hatası var. Faturayı Allah'a kestiğimiz zaman vallahi burada şeyden kurtuluyor. En azından kendini kandırıyor. Ve o zaman da gerçekten faturayı Allah'a kestiği zaman Allah'a da iftira atmış oluyor. Çünkü Cenab-ı Hak yasaları koymuştur. Bizim dünyada ne yapmamız gerektiğini elçileri aracılığıyla bize bildirmiştir. Dünya imtihan alanıdır ve dünyayı da salih kullarının emrine verdiğini hatırlatmaktadır. Eğer biz dünyada egemen olmasak, egemenlik nasıl her bakımdan, üretimde, ahlakta, ilimde egemen olamasak, ahirette karşılığını görebileceğimizi düşünmüyorum. İşimiz çok yaş.
1999 yılında Türkiye'de çok acı bir deprem yaşandı. Gölcük merkezli. Çok insan hayatını kaybetti. 7.4 şiddetinde.
Ondan daha şiddetlisi Japonya'da oldu. Çok insanın burnu dahi kanamadı. Şimdi düşündüğünüz zaman acaba Allah bu milleti sevmiyor mu? Haşa. <laughs> Yoksa Japonları mı seviyor?
İşte orada iftira başlar.
<laughs>
<laughs> Çünkü Allah'ın kulları arasında ayrım yaptığını Allah'a atfetmek bir iftiradır. Çünkü Cenab-ı Hak kullar arasında ayrım yapmamaktadır. Allah'ın yasası bellidir. Ama burada nedir? Biz burada hatamızı kabullenemiyoruz. Ben o bölgenin insanıyım. Allah bir daha göstermesin diyoruz, dua ediyoruz ama bu Allah'ın yasası. Ben deprem bölgesinin insanıyım. Bizzat yaşadığım, gördüğüm olaylar var. Burada insan kusurunu görmüyoruz. Hala daha bunun Allah'ın yasalarını keşfetmediğimiz için sadece Japonya'da değil, hatırladığıma göre aynı şeyde San Francisco'da bir deprem olmuştu. Orada bir kişi yaralanmıştı. Şiddeti aynıydı. Biz de çok zayiat verdik.
Evet.
Çok zayiat verdik. Peki bizde tekrar olduğu zaman ben yine endişeliyim. Çünkü geçmişi değerlendiremiyoruz. Hatamızı göremiyoruz. Halbuki San Francisco'da aynı şiddette deprem 1939 veya 40 yanlış olabilir de olmuştu. Orada da 40 bin kişi gitmişti. Ama onlar ders çıkardılar. Aynı şiddette binalarını onlara göre yaptılar. Biz de bilmiyorum, gene zannediyorum şu anda bazen dikkat ediliyor ama tam ediliyor mu emin değilim. Onu bilmiyorum. O konuda teknik bir eleman değilim. Kendim evimi öyle yapmaya çalıştım aklımın erdiğince. Sıkıntı bizim gördüğümüz musibetten ders almamaktır. Allah'ın yasalarını bu yüzden ıskalamamızdır. Yoksa insanoğlunun bu Allah'ın yasaları hepimizin başına geliyor. Deprem bölgesinde oturuyorsanız binalarınızı, şeylerinizi depreme dayanıklı yapmak zorundasınız.
Hocam bugün tevhid akidesi programın başında da söyledik. Dinin çok merkezi noktasında. Siz özellikle son zamanlarda belki İslam coğrafyasını ta temelden aldığınızda ama ben son zamanları kastederek söylüyorum. Hangi açmazlarımız var? Yani neden bu açmazlar var ve hangi açmazlar var?
Şimdi benim kanaatıma göre ben ilkesel bakmak, sorunlara ilkesel olarak bakmaya çalışan bir araştırıcıyım, öyle nitelendiriyorum.
Bizim başlangıçtan itibaren yaptığımız hatalar var. Ben 3 tane kırılma noktası tespit ettim. 50 senedir bu işlerle uğraşıyorum. Bunu dinleyicilerimle de paylaşmak istiyorum. Bu 3 tane önemli kırılma noktası yaşadık ve bunlar bize çok etki etti. Bir tanesi Hazreti Peygamber'in vefatıyla Beni Saide hadisesi dediğimiz ilk halife seçiminde bir kırılma, siyasi anlamda bir kırılma noktası yaşadık. Yani Peygamber sonrası kuruluş döneminin temellerini atamadık. Yani benim ifademle peygambersiz hayata intibak edemedik. Birinci kırılma noktası siyasi alanda oldu. İkinci kırılma noktası siyasetten kaynaklanan, daha sonra Emevilerin kurulmasıyla, ki Emeviler meşru halifeye karşı isyan ederek kurulmuş bir devleti temsil ediyordu. Bir meşruiyet arayışına girdiler. Meşruiyet olarak da kadere imanı, sadece kadere imanı değil, içeriğini de doldurdular. Yani demek istedikleri şuydu. Yani her şey daha önceden planlanmıştır, yapılmıştır. Kimsenin yapacak bir şeyi yoktur. Tarzında bir doktrin geliştirdi Emevi yönetimi ve kader iman esası haline geldi. İkinci kırılma noktamız budur. Artık Müslüman olaylarda, olgularda kendi hatasını göremez oldu. Takdir ilahi dedi. Benim yapacak bir şeyim yok dedi. Faturayı Allah'a kesti.
Kötü şeylerin faturasını.
Her şeyin faturasını Allah'a kesti. Ve bu ne oldu? Bu bakınız bir yandan Allah'a iftira attı, bir yandan da nerede hata yaptığını göremedi. Göremediği için hatayı düzeltemedi. Onu demeye çalışıyorum. Üçüncü kırılma noktası da Mihne hadisesi olarak tarihimize geçen 20 sene süren bir işkence süreci vardır. Abbasiler zamanında. Ondan sonra Kur'an'ın yanına Kur'an gibi kaynaklar kondu. Ve Kur'an dinin yegane kaynağı olması gereken, nas kaynağı olması gereken Kur'an şeyi kaynaklardan biri durumuna düştü. Peki bundan ne mahsur vardı? Şöyle bir mahsur oldu. Çünkü çok rivayetler, birbirine çelişik rivayetler kültürümüze, dinimize din olarak girdi.
Ve Müslümanın zihni karıştı.
Şöyle diyebilir miyiz? Bir süre sonra gelenek ve örfi adetler dinin anlaşılmasında etken oldu ve belki de örfe takılıp kaldı.
Şimdi bu doğal bir şey. Zira örf dediğimiz başlangıçtan itibaren kar topu gibi yuvarlanarak gelir. Ve Kur'an'ın etrafında öyle bir şey oldu ki, çevreledi ki artık Müslümanlar genelde Kur'an'ın bir Allah'ın mesajı olduğunu, kendimizi ona göre ayarlamamız gerektiğini ihmal ettiler. Ve hala öyledir. Ve bunun sayısız örnekleri fıkıhla Kur'an arasındaki kıyaslarla karşılaştırıp ortaya koyabiliriz.
Ama biz Kur'an'ı dinliyoruz hocam.
Şimdi dinlemek başka bir şeydir ama ben keşke anlıyoruz deseydik daha güzel olurdu. Sorun da oradan kaynaklanıyor. Evet, Kur'an dinlemek güzel bir şeydir. Gerçekten insanın ruhu üzerinde, duyguları üzerinde olumlu etki yapar. Ama ben bunun anlaşıldığı zaman süper olacağını görüyorum. Biz onu ihmal ediyoruz, ıskalıyoruz. O bakımdan şimdi çaresiz miyiz? Hayır. Bizim diğer dünya görüşlerine göre bir avantajımız var. Diğer dinlere göre. Allah'ın gönderdiği mesaj olduğu gibi elimizde bize yetmiyor. Yeter ki ona dönelim.
Hocam Rum suresi 41. ayette Allah şöyle diyor. İnsanların ellerinin kazandığı şeyler yüzünden karada ve denizde fesat meydana geldi ki Allah işlediklerinin bir kısmını kendilerine tattırsın. Umulur ki kötü yoldan dönerler.
Eyvallah. Eyvallah. Yani Cenab-ı Hak bak bize hatırlatıyor. Ya yaptığınız yüzünden başınıza olaylar geliyor. Bunun farkına varın. Bir daha yapmayın. Allah, Yüce Allah hiçbir insanın şeyi için yasalarını değiştirmez. Hepimiz aynı yasaya tabi. Tüm insanlar aynı yasaya tabi. Varlık aynı yasaya tabi.
Hocam bir ayet daha var hemen akabinde, onu not almışım. Bu da 59. ayette geçiyor. İlmin kıymetini bilmeyenlerin kalplerini işte Allah böyle mühürler diyor.
Eyvallah. <clears throat> Halil Hoca şöyle düşünelim. Kur'an-ı Kerim ilme o kadar önem verir ki. Allah'tan gerçek anlamda alimler korkar ne demek?
Biz şimdi çok ilginç bir kültür oldu. Bizim şimdi iman, ilim arasındaki dengesizlik yaptık. Nasıl yaptık? Müslümanın imanı ilmine dayanmak zorunda. Biz buna kelamcılar olarak tahkiki iman deriz. Biz tam tersine ilmi bir tarafa bırakarak doğrudan imanı ele aldık. Şimdi imanın doğrusu olduğu gibi yanlışı da olur. İmanın özelliğidir bu. İlmin doğrusu yanlış olmaz. Onun için iman ilme dayanmak zorunda. Eğer ilme dayanırsa harikalar yaratır. İmanın özelliğidir o. Ama ilme dayanmazsa küfür de bir iman çeşididir. Onun için Allah rahmet eylesin Hamdi Yazır, inanıyorsanız üstünsünüz. Ali İmran 139'un yorumunda bu konuyu çok güzel izah etmiştir. Yani küfrün de nasıl bir iman çeşidi olduğunu çok güzel izah etmiştir. Meraklı dinleyicilerimiz oradan bakabilirler.
Şimdi bu çerçevede bir tevhid akidesi oluşacaksa şayet, o zaman her kişiye göre bir tevhid akidesi oluşuyor. Yani sadece sizin bilgi düzeyinize göre bir tevhid akidesi oluşuyor.
Eyvallah. Önemli bir şey bu. Bundan kaçınamayız. Yalnız bunun nasıl aza indireceğiz? O zaman Müslüman bireyin yeteneğini, bilgisini yükselterek bunu yakalayabiliriz. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Cenab-ı Hak her bir insana hitap ediyor. Her bir bireye hitap ediyor. O her bir birey kendi kabiliyet ve kapasitesine göre anlayacak. Buna da eyvallah. İşte bu kabiliyet ve kapasitesine göre anlayacak olan bireyi yetiştireceğiz. Yani çocuklarımızı, milletimizi iyi eğiteceğiz. Ve bu çok önemli bir sorundur bizde. Eğitim sorunu.
Hocam bizde şöyle bir farklı bakış açısı da var. Önce karşıdakini düzeltmek. Önce onu düzene koymak. Yani kendimizi dışlayıp karşıdaki ya da çevremizdeki insanları hakikate ulaştırmak gibi bir hedef oluyor.
Ama bu dini bir şey değil, tutum değil.
Değil midir?
Siyasi bir tutum. Çünkü siyasal zihin başkasını düzeltir. Dini zihin kendimizi düzeltmemizi bize emreder. Ben onun için slogan haline getirdim. Din bireyde başlar, bireyde biter. Din bireyi düzeltir. Zaten bireyi düzelten alemi düzeltmiş olur.
Başkasını düzeltme hakkını Cenab-ı Hak bize vermemiştir. Sözlerimin başında söyledim. Allah hiçbir kulunun vekaletini başka kuluna vermemiştir. Din adına başkasına şöyle yap deme hakkımız yoktur. Ama bize sorduğu zaman bildiğimiz bir güzellik varsa bilgi bazında onunla paylaşacağız. Bu da Allah'ın, Yüce Allah'ın bize emridir. Ama din adına başkasının yaptığından rahatsız olamam. Ancak siyasetçi rahatsız olur. Çünkü siyasetin konusu toplumdur. Toplumu yönetenlerin de topluma nizam verme hakları vardır. Onu da kabul etmek zorundayız. Onun için o siyasi düşüncedir.
Şimdi biz tevhid akidesi ve tevhidi konuşurken Kur'an bize çok önemli yerlerde bakmaz mısınız, görmez misiniz, işitmez misiniz ve ayetleri adeta tekrar tekrar tadat ederek önemli bir çağrıda bulunuyor. Sanıyorum son zamanlarda ve İslam'ın belli dönemlerinde biz Allah'ın ayetlerinden biri olan evreni ve yasaları ihmal ettik. Ve oradan çokluktan birliğe gitme noktasına sıkıntıya düştük. Ve bu mazlum mazlum duruma maalesef.
Çok ihmal ettik. Eyvallah, çok ihmal ettik. Ben zaten Allah'ın ayetlerini üç olarak sayarım. Bir alem kitabı dediğimiz alem ayetleri. Alem kitabı diyoruz. Bir insan kitabı. Kur'an buna enfüsi deliller der. İnsan da bir alemdir çünkü. İnsan kitabı ki ben buna psikoloji ilminin konusudur. Bir de Kur'an kitabı. Yani bu Allah'ın üç kitabına dikkat edelim. Bu üç kitabın her alanında araştırma, inceleme yapalım ki Allah'ın bize emrettiği şeyleri anlamış olabilelim. Çok önemli bir şeydir bu. Alem kitabı. İnsan kitabı, Kur'an kitabı.
Hocam şeytan cennette yaşadığı dönemde isyan ediyor. Kendi inisiyatifiyle isyan ettiği bu hakikati o da Allah'a fatura ediyor.
Evet, çok ilginçtir. Çok önemli bir noktaya değindiniz. O güzel bir noktadır. Kur'an hem şeytanın isyanına hem Adem Aleyhisselam'ın isyanına yer verir. Çok ilginçtir. Çünkü Adem'le şeytan birbirleriyle de ilişkilidir. O bakımdan bize aslında çok güzel bir şey söylüyor. Şimdi Adem Aleyhisselam işte yasak meyveden yiyerek isyan etti. Ama Adem Aleyhisselam hatasını gördü. Dedi ki ya Rabbi ben kendime zulmettim. Beni bağışla. Adem bağışlandı. Peki şeytan ne yaptı?
Şeytan ya Rabbi ben kendime zulmettim demedi. Şeytan dedi ki bime agveyteni, ya Rabbi beni sen azdırdın. Faturayı Allah'a kesti. Ve onun için aralarındaki temel fark budur. Onun için bize Cenab-ı Hak diyor ki bak bu şeyi anlatarak olaylardaki sorumluluğunuzu görün. Çözersiniz. Eğer olaylardaki sorumluluğunuzu kabul etmezseniz çözemezsiniz.
Hep faturayı başkalarına veririz.
Evet.
Evet. Hocam çok lezzetli bir sohbetti. Programımız bitiyor. Ben son cümlenizi almak isterim kıymetli hocam.
Vallahi ben dinleyicilerden çok okumalarını, araştırmalarını, sorgulamalarını öneriyorum. Sorgulayarak doğruyu mutlaka ve mutlaka bulacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Profesör Doktor Ahmet Akbulut, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesiydi. Bugünkü program konuğumuz. Tevhidi ve tevhiddeki açmazlarımızı konuştuk. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalınız.
Değerlere yolculuk.